Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Rio, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. sekiz bin iki yüz T L ile geldim. üç binini ayarladım abi. Sizlerle birlikte sallıyorum bunu. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Hadi bakalım yüksekten uçalım abi bugün. Let's go. Yeşilleri aldın, çarpan ver mutlaka. altı ile bırakma sakın. Tamam. Tamam abicim. on dört çarpan olur. bin yüz yetmişimizi aldık, kenara kattık. Daha yedi spinimiz var. Bir şeyler daha yaparsan çok daha güzel olur. sekiz çarpan, on altı çarpan. Güzel abi. Buradan da bir yedi yüz yirmi aldık. Güzel. Bahsimizin üçte iki, üçte ikisini aldık. Elmalar patladı. sekiz çarpan var. beş daha geldi. Güzel oldu. Güzel. beş yüz seksen beşte buradan aldık abi. Güzel. dört spinimiz var. Yapar bence, bir güzellik daha yapacak. Aynen. Devam et buraya. Erik ver. O şekerle karpuzun yerine erik indirebilirdin. Neyse. Neyse, sorun değil. İndirdin mavileri, üzümleri. Yapmadı. Oraya yapmadı. Oraya nasıl yapmazsın ya? Yani böyle bir güzel elden gerçekten bahsi çıkartamadık mı? Ne diyeyim? Devam abi, devam. üç binde devam ettik abi. Hadi bakalım. Şansımız da bol. Kazancımız da bol olsun. <clears throat> Let's go. Muzlar. Erik geliyor mu? Geldi. Karpuz gelsin. Maviler geldi. Karpuz ve üzümler. Pembe gelir mi be? Gelir mi o pembe? Muzlar bile geldi. Tamam. Çarpanımız da güzel abicim. Tertemiz. yirmi yedi çarpan. üç bin dört yüz de buradan alıyoruz. Tek kalemde bahsimizi geçiyoruz abi. Tek kalem. Hadi boş geçme. Elmaları patlattın, güzel. Devamı gelsin ama ya. Devamı gelmeli. Ha, bir defa veriyorsun öyle duruyorsun. Olmaz öyle. Hadi üç spin kaldı. Yap bir şeyler daha. Çok güzel. Yani güzel dediğimiz var ya. Hemen öldürüyorsun ya gerçekten. Son spin yap bir şeyler. elli çarpan, bir tane pembe at. Bir tane pembe at. Bak altmış çarpan vardı orada. Yapma. Yapma be dostum. Çok kötü oldu bu. Devam abi, devam. Oyun açık arkadaşlar bu arada. Görüyorsunuz zaten gelen çarpanları, gelen katlayanları. Yani bunu benim söylememe gerek yok.
Boş geçtim. Bayağı bir boş geçtim bak. Hiçbir şey yapmadın. dört spin kaldı. Hiçbir şey yapmadın. İndir erikleri. Dostum ama yapma. Hiçbir şey yapmadın diyorum sana. Şu güzelim eli heba ediyorsun ya. Hiç ediyorsun resmen. iki spin kaldı. Yap bir şeyler. Yok yine kendi bildiğine gidiyor. Abi indir buraya elmalarla. Yeşilleri, pembeler geldi. Pembeler geldi. Devam etsene ya. doksan katı be dostum. İnanmıyorum sana. Gerçekten inanamıyorum ya. Neler kaçırıyoruz. Şuraya bakar mısın? üç binle devam ediyorum abi. Bir kâra geçemedik ya. Şöyle bir düzenli bir combo yapsa, güzel bir çarpan atsa içinden geçeceğiz ama bakalım. Erikleri indir. Çok güzelsin. Yeşil gelir mi? Üzüm geldi. Mavi yedide kaldı. Yapma, yapma. üç yüz doksan aldık. altı spinimiz var daha. Nasıl patlamıyor? İkisi de yedide ya. Üzümleri aldın. Erikler insin. Muzlar geldi. Bir tane erik ver. Helal. Karpuz geliyor mu? Karpuz da geldi. Çarpan. altı çarpanla bırakma ama burayı. üç yüz elli de buradan aldık. üç spin. iki spinimiz kaldı. Bir şeyler yap artık ya. Bir spin kaldı. Son spin yap bari bir şeyler. Güzelsin abi. Karpuzlar geldi. Yeşiller gelecek. Çok güzelsin. doksan dokuz katı çarpanımız da yirmi. Tertemiz. Tertemiz. Bak görüyor musun? Yine çıkarttık bahsimizi. Yine çıkarttık bahsimizi. Güzel güzel. En azından öldürmedik bahsimizi. Devam abi üç binle hadi. Çok kaçırıyoruz. Gerçekten çok kaçırıyoruz. Kaçırmasak var ya. Uçup gideceğiz ama yakalayamıyoruz lan işte nedense. Çok güzelsin. Devam et buraya. Devam et dediğim yeri hemen kurutuyor abi. Durduruyor hemen. yüz çarpan geldi. Devam et. Erikler geliyor. Çok güzelsin üzümler, erikler. Maviler de geldi. Sen harikasın. seksen sekiz karpuz patladı. yüz üç katına ve yüz çarpanımız var. yüz üç katına yüz on dört çarpan. on iki bin. on iki bin oldu. on iki bin oldu. Daha beş spinimiz var. Yap bir şeyler daha. Çok güzel oldu. Kâra geçemiyoruz. Geçemiyoruz dedik. Öyle bir geçtik ki. Hadi üç spin kaldı. Yap bir şeyler daha buraya. Hadi dostum üzümleri aldım. Bir tane muz indir. İndir işte o muzu. Bir tane muz indireceksin. İndir işte.
Son spin yap bir şeyler. Pembeler geldi, on altı çarpan var. Geliyor mu? Artı beş de mi geliyor? Üzümlere bak. Karpuz mavi, helalin var be. Helalin var, bir de artı beş verdi. Bir de artı beş verdi. yüz seksen dört katı. üç bin de buradan aldık. on beş bin. beş de kasada yirmi bin. Pembeler yedide, sen şaka yapıyorsun. Üzümler geliyor. Çarpan ver buraya. Yine verdi çarpanı. Bir artı beş daha mı? Bir artı beş daha mı? Abi sen ne yapıyorsun? yirmi bir bin oldu. yedi spinimiz var daha. on altı bin dört yüz burada, beş de kasada abi bak şuraya bak. Bir artı beş daha mı? Fazla kaşınma dedi ya resmen. Kaşınma dedi daha fazla. Karpuzları aldın. Muzlar. Elma, üzüm. Yapma be. Çarpanımız da çok güzeldi. Neyse beş yüz de buradan aldık. on yedi bin. Abi sen ne yaptın? Uçtuk, uçtuk. Gerçekten uçtuk. Ya bahsettiğim şey tam olarak buydu. Çok kaçırıyorduk. Belliydi böyle bir şey olacağı. Belliydi böyle bir şey olacağı abi, belliydi. Son spin. Yapmadı. Yapmadı son spin. yirmi iki bin üç yüz yirmi yedi. Çok güzel oldu. Ben bunu hafiften düşürüyorum. Arkadaşlar. bin liraya düşürdüm. Ve devamı bin lirayla gelsin. Hadi bakalım. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun diyeceğim de. Daha nasıl bir şans, daha nasıl bir kazanç olabilir ki? Muzlar, üzümler çok güzel. Karpuzlar da erikler gelsin. Çarpan bile vermedi. Onları da vermedi. Verme abi, istemiyorum zaten. Çok güzel oldu be. Şuranın güzelliğine bakar mısın? Kasaya bakmaktan şu an oyunu kontrol edemiyorum. yirmi bir bin üç yüz yirmi yedi orada yatıyor abi. Daha üç spinimiz var bak burada. Hadi bir şeyler yap. yüz çarpan yine yakaladık. Devam et. Lan devam et, devam et. Bu sefer beş katı. Orada yüz katı, burada beş katı. Yapma be. Ah be dostum, ah be dostum. Var ya bir yirmi bin daha alırdık. Gerçekten bir yirmi bin daha yapardık herhalde devam etseydi. Orada pembeleri verse o bile yeterdi biliyor musunuz bize? Boş geçme, boş geçme hadi. Üzümler, karpuzlar, pembeler. Ama dostum yapma onu. Bak kızmıyorum sana Sweet Bonanza'cım. Kendi kafana göre yapıyorsun. Kalpleri verseydin bari altıda, pembeler de, kalpler de altıda.
Hadi daha güzellerini yaptın, yine yaparsın. Hadi. İki spin. Üzümler, muzlar, erikler. Güzel. Erikler de gelsin. Erikler de geldi. yedi çarpanla bırakma. on yedi çarpan. Güzel. Pembeler yine altıda. Yine altıda. Yine altıda. Bahsimizin yarısını aldık diyebiliriz burada da. Şu çarpanların güzelliğine bakar mısın? Nasıl geçiyor önümüzden ya. yirmi bir bin beş yüz. Devam abi. Devam. Birkaç el daha oynayacağım böyle ya. Bir bakarsın bin liradan vururuz bir de. Fazla düşmem zaten ya. Karımı bilirim ben. Hadi boş geçiyorsun ama boş geçmeden. Kızamıyorum da abicim. Yani daha ne yapsın ki oyun? Baksana kasaya yirmi bin. Tertemiz duruyor, erikleri aldın. Karpuz insin. Yapma. yedi de bırakmasana. Son bir spin. Yine yapmadı bir şey. Devam abi devam. Baksana yirmi bin altı yüz. Belki ne bileyim en azından bir dört yüzü bulur. yirmi bini buluruz yine ya. Öyle düşünüyorum. En azından bir yirmi bini buluruz diye düşünüyorum. Şuradan güzel bir şey yapsa böyle yirmi beş bine çıksa. Var ya mükemmel olur ya. Gerçekten yirmi beş bin olsa. Ya şimdi oradan diyorsunuzdur daha ne istiyorsun? Almışsın yirmi bini daha ne istiyorsun diyorsunuz. Yani sizde olsa siz neler düşünürsünüz Allah bilir. Yazın yorumlara <laughs> arkadaşlar. Abi iki spinimiz kaldı. Yani o dört yüzü bile vermedi. Son spin. Eh. yirmi bin bile yaptırmadı ama ben bunu yirmi bin sayarım abicim. yirmi bin. <laughs> Gerçekten yirmi bin diye sayarım. Daha fazla zorlamayacağım arkadaşlar. Gördünüz yirmi iki bin civarında para vardı. Hani iki binli bir ezdik diyelim. Gelmedi. Belki dedik yirmi beş otuza görürüz filan olur. Göremedik. Olsun. Sağlık olsun. Güzel kazandık. Güzel kar ettik. Oynadığım siteleri açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz güzel bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.